Öyle mi olsun, böyle mi olsun diye. Dedim yani buradan çıkış yok dedim ya. Yani toplum buraya niye giriyor dedim ya. Bu ülke niye yoksulluğunu konuşmuyor? Bu ülke niye bir A B D'nin, A B'nin üstümüzde işte Güneydoğu, Türkiye bölünecek. Yani büyük tezleri var, büyük şeyleri var. E ve baktım ki herkes şey, bu işten bir menfaat. Yani bu tartışma alanından birileri çok siyasi olarak menfaat sağlıyorlar. İnanç, inanç, sabaha kadar bunu konuş. E televizyona çıkıyorlar. yedi sekiz tane adam sabaha kadar cin konuşuyor, bilmem ne konuşuyor. Millet aç, millet yoksul. E bu da emperyalizmin çok işine gelen bir şey. Biz önce, değil mi? Çok kök, ha şunu söylüyorum. Tabii ki dinimize sahip çıkacağız. Tabii ki dini değerlerimizi baş tacı edeceğiz. E, getirirdim arkadaşlara, bir dinleyin şunları yani. Bu ciddiyetle dinleyin. Ve gelir dinler de saygıda duyarlardı. Ama şimdi bakıyorsun, yani şimdi saray diye bir şey kurulmuş. Ya saray ya, İslam'da sarayın ne alakası var? Varsa da bilelim. Bu kadar yolsuzluk, bu kadar hırsızlık, tarikatlar, cemaatler ya da siz bunları tartışırken Amerika FETÖ diye bir şeyi kurdu ve yirmi yirmi beş yılda senin iliklerine kadar girdi. Ve kımıldayamaz hale getirdi seni. Anestezi, hani anestezi olur da bütün vücut şeyini kaybeder ya, kontrolünü kaybeder. Baygınlık, narkoz durumu. İşte bunlar narkoz. Ciddi bir narkoz ve bu bir uyuşturucu. Ve bununla tarikat şeyhlere de bir şey, Escobar. Şimdi seksenli yıllardan size bir hikaye anlatayım.